Herkese selam dostlarım. Yepyeni bir Galatasaray kariyeri videosu ile sizlerle birlikteyim. Öncelikle buralardayken bak kardeşim. Nerede? Burada ya bir yerden bir abone ol ya. Bir abone ol la. Kardeş. Bak her gün video gelmeye çalışıyor. Sizler için çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu aralar çok yoğunum ama bu yoğunlukta bile sizlere video üretmekten asla gocunmuyoruz. Antrenmanımız varmış. Antrenmanımızı hemen hızlı bir şekilde yaptık. Ee, önümüzde bakalım kadromuza falan bir göz gezdireceğiz. Kutlu için, Berkan Kutlu için kiralama teklifi gelmiş Olimpik Lyon'dan. Olimpik Lyon'a seni kanka kabul edeceğim. Fernando Muslera'yı yollamadık. Kanka bu adamları kabul etmişiz. Bu adamı da kabul etmişiz. Yunus Akgün'e gelmiş bir teklif var. Şimdi ofise gelip bir ne kadar paramız var, ne var, ne yok bir ona bakmamız lazım. kırk yedi milyon euro güzel bir bütçemiz var. kırk yedi milyon euroya şimdi kadromuza bir gelmemiz lazım arkadaşlar. Bildiğimiz gibi. Dries Mertens, Sergio Oliveira, Torreira, Victor Nelsson, Sacha Boey, Leo Dubois, Dubois var. Kerem Aktürkoğlu, Adama Traore var. Mauro Icardi. Gerçekten takım baktığın zaman çok kaliteli bir takım. O yüzden yani ben bu takıma şimdi transfer yapacağım. Ama transfer yaparken yani neye dikkat etmemiz gerektiğini gerçekten düşünmemiz lazım. Sergio Oliveira, Luca Torreira, Dries Mertens, Victor Nelsson, Bardakçı, Muslera. Belki bir kaleci transferi mi? Muslera artık yaşlandığı için. Ama onu da bilmiyorum. Yani nasıl yapsak, ne etsek, ne yapsak. Başakşehir maçımız var önümüzde. Medipol Başakşehir'le bir maçı oynayalım. Atla ve maç yap. Medipol Başakşehir'in arkadaşlar hızlı bir şekilde geçelim maçına. Bu maçtan sonra yine bakarız. Olmazsa artık güzel bir değişikliğe gideriz. Bu maç bir bizim şey olsun yani takımı tartma maçı olsun. Adama Traore bakın gerçekten o da gelişmeye devam ediyor yetmiş yedi gücünde. Haydi bakalım maça geçelim. Şimdi Berkay Özcan getiriyor topu. Üstüne giden bir Victor Nelsson. Victor Nelsson. Hocam hiçbir şey yok. Offside yok mu ya? Yok mu ya? Oğlum bir pozisyon bir gol ne ya? Arkadaşlar harbiden saçma oldu ya bu. Bu aşırı saçma bir olay oldu. Böyle bir şey yok ya. Nasıl oldu oğlum? Oo kankacım ya. Savunmada problemler yaşıyoruz şu anda. Baskı istiyoruz Sacha Boey'dan. Torreira geldi. Oliveira. Şimdi çok güzel verdi pası. Adama Traore'nin önüne doğru. Adama Traore. Adama Traore. Muhteşem bir gol. doksan dokuz sprint olunca diyor siz de benim kadar hızlı olursunuz. Adama Traore aldı topu. Yardı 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 yardı. Çok güzel bir gole imza attı. Görmüş olduğunuz gibi de sevincini doruklarında yaşıyor sevincin. Mauro Icardi orada seviniyor. Herkes seviniyor. Bravo oğlum Adama Traore. Çok iyisin. Tribünler de bu arada ar-, ayak arkadaşlar sahaya girecek artık. O kadar sevindiler. Oliveira'da da yoruldum diyor ben yani aslında ama sıkıntı yok. Yorulabilirsin Oliveira, yapacak bir şey yok. O zaman Mitio'yu alalım hadi. Dakikada kırk ikide gelen bir Mitio değişikliği. Sergio Oliveira yorulmuş. Ligin daha başlarındayız. Yani antrenman olarak takımımız biraz eksik kalıyor olabilir.
Bir problem yok. Şimdi bir pres istiyoruz tekrardan. Baskı geliyor Okaka'ya. Torreira orada. Met, Midio'dan bir baskı istedik. Midyo gidiyor oraya. Nelson, Nelson çok etkili. Duvar gibi durdu orada. Şimdi verdi pasını Adama'ya. Adama şuradan sıyrılırsa yalnız. Yani Adama Traore'nin yanında durmak gerçekten çok güç arkadaşlar. Bu çünkü apayrı bir sprint. Şimdi Midio'ya doğru Mauro Icardi. Mauro Icardi. Çok güzel bir gole imza attı. Mauro Icardi. Söylenmedi hiç sana dair düşler benden önce. Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince. Mauro Icardi'nin artık bütünleştiği şarkı Aşkın Olayım şarkısını da ben Mauro Icardi için seslendirdim. Bu kadar ee, tecrübeli ayaklara sahip. Gerçekten o da güzel gollere imza atan bir oyuncu arkadaşlar. E, vurduğu gol olabilen bir oyuncu. Eğer kaleyle karşı karşıya kaldıysa kesinlikle muhteşem gol gönderebiliyor topu kaleye. O yüzden ee, çok eyvah ayağını kırdık adamın. Aferin Muslera. Ne? Ha oğlum dedim ne oluyor, penaltı mı verdi? Nelson orada güzel savunduk yalnız var ya. Son saniyede geçişse de adamı. O ne oğlum öyle? Giriyor daha. Nelson sen kalabilirsin oyunda, sıkıntı yok. Nelson'a doğru şöyle yavaştan verdik topu. Torreira'ya. Torreira şöyle verdi. Abdülkerim Bardakçı. Midyo. Midyo'dan şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem orada bir anda sprint istedi. Kerem kesti de. Mauro Icardi akrep gol. Akrep vurdu Mauro Icardi. Harika bir gole imza attı. Mauro Icardi Kerem Aktürkoğlu yalnız o ortayı istedi. Baktı, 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 durdu, düşündü ve muhteşem bir orta geldi. Mauro Icardi akrep vuruşuyla golü kaleyle buluşturmayı başardı. Mauro Icardi yalnız görüyorsunuz harika bir gole imza attı. Volkan Babacan sadece izledi, sadece izledi. Yani bence gayet güzel bir gol arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama akrep gol yani FIFA'nın daha güzel golü yok yani zaten. Akrep gol abi. En güzel böyle değişik şey gelen, garip gelen odur. Of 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 Adama Traore. Şimdi Luca Torreira verdi o da Mauro'ya. Mauro.
Mauro Torreira'ya geçiremedi. Aa! Medio. Gayet güzel bir ilk yarı bu arada. Aman. Ver şu. Oo, oo, tam kilit yerde bitirdi maçı. Ve gerçekten muhteşem bir galibiyet geliyor. Derbide, İstanbul derbisinde kendi evinde Galatasaray Başakşehir'i yenmeyi başardı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi önümüzde ne maçlar var onları da merak ediyorum. Bakalım ne olacak ne bitecek. Burada bir röportaj verme gereği duymuyorum arkadaşlar. Zaten takımımızın morali yeterince yukarıda. Görelim bakalım ne gelecek, ne bitecek, ne olacak. Saat de bu arada akşamın altısı arkadaşlar. Siri açıyor bak. Şimdi önümüzde maç var mı? Antalyaspor maçı var. Oyuncumuz bu arada gidiyor takımdan. Onu da uğurlayalım. Kardeşim sen de bir ara böyle bir geliştir kendini, öyle gel. Kiralık gitti Yunus Akgün. Bir senelik. Bak on iki ay. Bir sene ya sen oraya, bir yıl. Tertemiz bir yıl yok adam şimdi. Ee, antrenmanımızı şöyle tamamlayalım. Bizim de bu arada arkadaşlar yapmamız gereken tabii ki transferler olacak. Akgün kiralık. Barış Alper Yılmaz'a bir kiralama teklifi gelmiş. Seni de kanka kabul edelim bir yıl. Berkan Kutlu zaten senin görüşmelerin devam ediyor. Ben şimdi bu takıma nasıl bir oyuncu katkısında bulunabilirim diye kendi kafamı yoruyorum. Gene birisi daha gitti oyunculardan arkadaşlar. Evet, Berkan Kutlu da bu arada Olimpik Lyon'la kiralık olarak anlaştı. Bir senelik olarak o da kiralandı. En azından takımın gelişimi için daha iyi olacak arkadaşlar. Orada gelişip takıma gelecekler. Böyle daha güzel oluyor. FIFA da bunu istiyor zaten sizden. Kiralık oyuncularınızı yollayın, gelişsinler gelsinler falan. Sacha Boey transfer teklifi gelmiş. Sacha Boey kimle takaslıyorlar oyuncuyu? F C Porto, Fabio Cardoso ile birlikte yapmak istiyor. Teklifi reddedeceğim. Fabio Cardoso'yu almayalım şimdi. Sacha Boey'u geliştiririz zaten güzel bir şekilde. Antalyaspor maçı var. Deplasmandayız. Deplasmanda oynanacak bir zorlu maç var. Şimdi ben önümüzdeki transferleri düşünmeye çalışıyorum. kırk yedi milyon euroluk güzel bir bütçemiz var. Barış Alper Yılmaz da bu arada kiralık olarak gitti. Bir senelik. Benzetmişler abi. Barış Alper harbiden böyle. Bir senelik olarak o da Monza ile anlaştı. Orada biraz kendini geliştirip geldiği zaman daha güzel bir etki edecektir o da takımımız için. Şimdi Antalyaspor maçı var önümüzde. Antalya deplasmanı var. Çok zorlu bir deplasman. Galatasaray bu arada on birinci sırada şu anda. Ofise geliyorum hemen hızlıdan. Ofisteki durumlar neymiş? kırk yedi milyon euro. Tamam mı? kırk yedi milyon euroya bizim yapmamız gereken çok önemli transferler olacak arkadaşlar. Victor Osimhen bu arada Real Madrid'de transfer olmuş. Moise Kean var. Falan filan. Bize ama yani şu kadro bak, Victor Nelsson yetmiş yedi gücünde, yetmiş altı sanırım gelişti.
Leo Dubois, Aktürkoğlu çok gelişti. Traore, Mauro Icardi. Bizim şu anda yani aslında kadroya da yapmamız gereken bir şey yok. Sizler diyorsanız ki abi şuraya bir ekleme yaparsan güzel olur. Ona göre bir ekleme yaparım. Ben şu an baktığım zaman harbiden ekleme yapacak bir şey göremiyorum. Maçımıza geçelim. Bardakçı'yla oradaki olayları gördünüz mü? Adam bizim yere düştüler. Sergio Oliveira verdi şimdi Torreira'ya. Dries Mertens'eymiş. Adama Traore geldi. Açtı da Mauro Icardi voleyli. Voleyle bu sefer tamamlamayı tercih etti. Kafasına göre tamamlıyor. Bir voleyle atıyor, bir akreple atıyor, bir öyle atıyor, bir böyle atıyor, bir şöyle atıyor. Mauro Icardi gitti deplasman tribünü arıyor, deplasman kamera arıyor. Gitti oraya, sevincine devam ediyor orada. Oğlum deplasmanda olduğunu unutma Mauro. Çok koşma öyle, sıkıntı çıkacak yoksa. Traore yalnız çok güzel kesti. Mauro Icardi de çok basit bir şekilde golünü atmayı başardı. Evet, dakika daha dokuzda gelen bir sıfırlık gol çok güzel geldi takıma gerçekten. İlaç oldu, ilaç. Dries Mertens. Bravo Nelson, bravo Nelson. Adamın önünde durmayı gerçekten çok güzel başardı. Leo Dubois, Kerem Aktürkoğlu. Leo Dubois'a doğru. Dubois'un önünde bomboş bir alan. Leo Dubois. Mauro Icardi var. Adama Traore var. Adama Traore. Uçarak geldi. Takımın en doğru transferi benim diyor. Yaptın beni diyor. Aferin diyor. Adama Traore. O diğer adamların yanında böyle duruyor kanka zaten adam. Yani çok büyük. Adamın yanında duramazsın ki. Adam çok büyük kanka. Muhteşem gol ya. Muhteşem. Aferin Adama Traore. Leo Dubois da yalnız çok güzel getirdi oraya kadar topu. Gerçekten onu da tebrik ediyoruz. Freddy şimdi verdi pasını. Oliveira gitti şöyle bir ufaktan kaydı. Dedi ben de buradayım. Torreira'ya yalnız orada. Torreira yeter be dedi. Verin şu topu ama orada Sergio Oliveira var. Savaş var. Savaş adeta. Orada herkes galibiyet istiyor. Adama Traore'yi gördük. Adama Traore, Ömer Toprak. Abi vallahi oyun var ya, momentum kaydı. Gol atmamı istemedi oyun ya. Ben iki tane pastan önce zaten direkt adama yattım. Orada boş koşusunu gördüm onun. Ah alamadım. Ya faulle alakası yok bak. Momentum kaydı bak. Bir gol yiyeceğiz yüksek ihtimal arkadaşlar. Bir gol. O gol geliyor galiba şu an. Şuralarda adam, adam alacak şimdi adamlar. Evet, burada bir yerde alacaktı, belliydi. Abi bak bu kadar mı anlanır ya? Bu kadar bak, normalde bu gol girmez yani. Bu kadar mı anlanır? O pas hatası ne mesela yukarıya yani? Adam nerede abi, anladın mı? Momentum kaydı. Oyunda diyor ki yani beni bu kadar ezme Selim abi diyor. Arada momentumu kaydırıyor. Adama Traore'yi ben bir koşsun isteyeceğim mesela bir kere daha. Şöyle gidip alsın topu. Lan oğlum adamlara kalmasın mı bir de?
Press, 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 press. Bravo Torreira. Hoca faul falan çalacaksan söyle. Dries verdi. Torreira vurdu. Leite. Kaka Leite'nin acaba tanıdığı mı diye soru geldi benim aklıma şu anda. Leo Dubois. Evet, gayet güzel. Verdi Mauro'ya. Mauro verdi Dries Mertens'e. Mertens, Sacha Boey bomboş yalnız. Tekrar Mertens. Oliveira. Torreira yalnız Torreira. Gerçekten işlendi gol, işlendi. Nerelerden vurdu? Kaleden kaleye mi attı? İstedik bakın, matematiksel olarak çizdim resmen golü arkadaşlar. Görüyorsunuz bunlar boş goller değil. Bunları isteyerek, çizerek atıyoruz gerçekten. Verdik geriye, oradan oraya, oradan oraya, bir daha oraya. Yani resmen bu golü istedik. Torreira da kaleyi harbiden çok güzel gören bir yerden yokladı şutu. Muhteşem de bir gole imza attı. Onu da tebrik etmek gerekiyor şu anda. Baskı istiyorum. Nelson öne kadar geldi. Mertens geliyor oraya. Mert ne? Ne oluyor ya? Evet, gayet güzel. Evet, ilk yarının da sonucu bu şekilde oluyor. Kayıma getiriyor topu. Verdi pasını yalnız oraya gelen bir Mauro Icardi var, savunmasına yardımcı. Kerem Aktürkoğlu'nun önüne gelen bir pas. Floranus yetişemiyor Kerem'e. Adama Traore orada bomboş. Adama Traore. Atamadı mı dedim. Attı mı dedim. Neye bassam dedim. Nasıl bir gol atsam dedim. Abi adam böyle geliyor ya. Bu kadar böyle geniş geniş geliyor. Çok büyük bir oyuncu gerçekten arkadaşlar. Adama Traore de harika bir gole imza attı. Sekerek vurmuş. Böyle vurmuş yani. Gerçekten helal olsun. Tebrik ediyoruz Adama Traore'yi de. Dakika ellide farkı üçe çıkarttık. Fenerbahçe kariyeri çektiğim zamanlarda arkadaşlar Antalyaspor bizi dört bir falan yenmişti sanırım yani. Harbiden sağlam oynuyordu ama ikinci sezon muydu onu hatırlayamıyorum. Ee, gerçekten çok kaliteli ayakları var Antalyaspor'un da. Torreira geldi şimdi öne doğru. Hoca offside beklentimiz var. Çalmayacak mısın? Abdülkerim Bardakçı çok rahat be. Kerem, Kerem muhteşem elastiko ile geçti oradan. Şimdi topu sürüyor. Karşısına Ömer Toprak geliyor ama fark etmez ona.
Mauro Icardi bu sefer de sol ayakla ama girmedi. Girmedi. Emre Taşdemir gelsin. altmış altı gücünde o da. Gelişmek istiyor o da. Görmüş olduğum kadarıyla. Futbol oynamayı istiyor. Gerçekten. Aman Mauro Icardi bu sefer de rövaşata. Bu sefer de rövaşata ile attı. Mauro Icardi hat-trick. Mauro Icardi hat-trick. Muhteşem bir gol. Bir tane akrep. Bir tane voley. Bir tane bu. Daha ne atayım dedi yani. Daha nasıl bir gol istiyorsunuz benden dedi. Hat-trick mi lan bu arada bilmiyorum. Olmayabilir hat-trick ha. Ama ters ayakla gelmiş be abicim. Ters ayakla atmış yani. Akrebi ben bu maçta mı attık o golü, akrep golü ya? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Bir tane Torreira attı. Adam attı. beş olduğuna göre Adama ile Torreira'nınkini hatırlıyorum. Icardi'nin hatırlıyorum volesini. Başka var mı gol? Nelson aşağı iniyor. Nelson çok güzel dokun topa. Emre Taşdemir yalnız topu unutuyorsun kankacığım. Koşar. Emre oğlum altmış altı gücünde olunca böyle oluyor işte. Nelson, Nelson geldi oraya, araya girdi. Evet, çıkamadık. Bir tane yiyeceğiz yine, oyunun momentum kayıyor yavaştan. Ya yiyecektik. Bu gol yenecekti. Yapacak bir şey yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Ben bilerek yedim diyelim. Bilerek, bilerek. altmış altılık Emre Taşdemir gelince sıkıntı oldu arkadaşlar. Mauro Icardi, Dries Mertens'e. Dries Mertens. Adama'ya doğru. Adama'nın karşısında kimse duramaz ya. Traore. Buradan da yokladı kaleyi. Bakalım Mitio'dan güzel orta gelirse belki gol olabilir mi? Soruları akıllarda. Mauro Icardi bir tane daha rövaşata attı. Bu sefer kesin hat-trick'ti. Düz vuruşla atmadı. Düz vuruşla atmadı. Bir voley iki rövaşata. Kesin hat-trick var da bir tane de akrep bu maçta mıydı onu unuttum, hatırlayamadım. Böyle bir gol yok ya. Adam çok rahat bir şekilde sadece rövaşata attı ya. Mauro Icardi. Nasıl goller bunlar? Nasıl? Gerçekten biz de anlam veremediğimiz şekilde goller oluyor maçta. O oyuncunun ayaklarını kırmaya gittik bir tık. Midio. Midio. Midio orada. Bravo sana. Nelson. Keserim dedi. Evet, muhteşem bir galibiyet geldi. Mauro Icardi. Toplam deneme dört. Olan gol üç. Gerçekten üç tane golle hat-trick yaptı. Normal gol yok adamın. Her gol muhteşem bir gol oldu. Gerçekten tebrik ediyoruz Mauro Icardi'yi de. Adama Traore gerçekten ama çok etkili bir oyuncu olduğunu tekrardan bizlere gösterdi. on iki şut çekmişiz. altı golle bugünü noktaladık. Muhteşem bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Galatasaray kariyer videosu. Belki de harbiden YouTube'un en güzel, en eğlenceli videolarından bir tanesi olduğunu ben şahsen söyleyebilirim size. Ben keyif aldım hem videoyu çekerken hem de oynarken. Gayet keyifli bir futbol oynandı arkadaşlar.
Antrenmanlar tamamlandı. Sacha Boey'a yine transfer teklifi gelmiş. Kime veriyorlar? Daniel Bragança'ya. Ya abi Sacha Boey şu anda lazım takıma. Çünkü başka yok, adam yok yani, anladın mı? Ee, alırsam ben alırım. Zaten elli milyonluk bir ücret, bir bakiyemiz var. Ona da şuradan bakalım bir daha. kırk yedi milyon euro. Evet, istediğim oyuncuyu alabilirim şu anda takıma zaten. Ama şu anda takım gerçekten çok güzel. Oturmuş gibi de gösteriyorlar yani. Oturmuş gibi de bir düzen var. Muslera yetmiş dokuz gücüne düştü. Muslera artık düşmeye başladı. Bir kaleci transferi yapacağım Galatasaray'a. Onu da belki, e, Livakovic olarak yapabilirim. Livakovic gerçekten güzel bir kaleci. Ama bilmiş olduğunuz üzere zaten şey, e, Fenerbahçe kariyerde de Livakovic transfer ettik ve gerçekten çok fazla gelişiyor. Gelişim açısından gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar Livakovic. Sizlerin de bana önerileri varsa YouTube'dan, e, yorumlar kısmından bana öneri de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ben videodan çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken çok keyif almışsınızdır. Kanala abone olup videolarıma like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bize destek vermeyi asla unutmayın arkadaşlar. Bir tane abonelik çok değil. Ücretsiz zaten. Görüşürüz. Bay bay.